Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Jandarma Komutanım, Garnizon Komutanım, direktörlerimiz, kıymetli Emniyet Müdürümüz, kıymetli muhtarlarım, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nın bölgemize, ülkemize ve İslam ülkelerine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bayram hepimizin bildiği, hepimizin inandığı gibi kardeşliğin, birliğin, beraberliğin yoğun yaşandığı, Türklerin barıştığı, dargınların birleştiği, ailelerin ziyaret edildiği, anne babaların el öpüldüğü, büyüklerin el öpüldüğü bir dönemdir. Bu da Cenab-ı Allah'ın bize bir hediyesidir. Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi Kurban Bayramı'nda aynı ruhla paylaşıyoruz. Bir farklılık var. Kurbanımızı paylaşıyoruz. Kurbanımızla beraber yüreğimizi paylaşıyoruz. Onun için Türkiye bu Kurban Bayramı'na daha farklı giriyor. Artık bundan sonra inşallah hep birlikte lider ülke Türkiye anlayışını yaşayarak öncelikle iç kalemizi güçlendirerek terörsüz bir Türkiye'de, yeni anayasasını ortaya koymuş bir Türkiye'de, yarınlarda dünya lideri olacak noktaya gelecek ve bugüne kadar ortaya koyduğu tavırlarla ülkemizin kronik bütün meselelerini çözen bu yapı içerisinde inşallah aynı anlayışla Sayın Genel Başkanımızın teklifleriyle başlayan ve sonrasında 16 siyasi partinin mecliste toplanarak 100 kişilik bir komisyon kurulmasını teklif ettiği ve darbe anayasasında kalkmasını umduğumuzu beklediğimiz bir dönemdeyiz. Bunun için dayanıklı olmak zorundayız. Nereden bakarsak bakalım, nasıl düşünürsek düşünelim, önce ülkem ve milletim anlayışını mutlaka mutlaka yüreğimizde taşıyalım. Afyonkarahisar'ımız bu manada vatan, millet, bayrak noktasında ortaya koyduğu anlayış ve düşünce ortadadır. İnşallah önümüz açıktır diye ifade ediyorum. Kurban, Hz. İbrahim'in sadakati, Hz.
Hacer annemizin teslimiyeti Hazreti İsmail'in de Allah'a ve ailesine inancının karşılığıdır. Cenab-ı Allah bu günleri bize yaşamayı nasip etti. Geçen bayramda da ifade ettiğim gibi biz burada rahatız. Etrafımızda kan gölü. Ama şükür olsun ki Türkiye güvenlik açısından ve güç açısından diğer ülkelerden çok daha iyi noktadayız. Biz burada rahatız. Kurbanlarımızı kestik, dağıttık ama Filistin'de, Gazze'de açlıktan ölen çocuklar var. Onların, o mazlum milletlerin tek baktığı nokta Türk milleti. Onun için bizim birliğimizi, beraberliğimizi mutlaka mutlaka her türlü siyasi düşüncenin üzerinde tutup ortaya koymamız gerekiyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim.